Çöküşten Kendimi Kurtarıyorum sezon finali. Evet arkadaşlar, bir konsept değişikliğine gideceğiz. Daha doğrusu konsept değişikliğinden ziyade artık yeni bir düşmanımız var. Pazartesiden itibaren yeni bir düşmanla savaşacağız. O yüzden bunu sezon finali videosu olarak seçtim. Tabii ki bu sezonda neler yaşadık, neler oldu, hangi noktadan hangi noktaya geldik, bunun detaylı bir videosu gelecek. Zaten buraya sezon finali diye söyledim ama yarın yeni bir video gelecek, pazartesi yeni bir video gelecek. Sadece sadece bu konsepte, vlog şeklinde olan, hedefli olan konsepte yeni bir bakış eklemeye çalışacağım. Burada da adli tıp pornosu gibi bir bardak çıkmış da neyse. Çok da detaylandıramıyorum maalesef. Çünkü asıl açıklamaları yarınki videoda yapmak istiyorum. Bu zamana kadar dört hafta geçti ve dört haftada bayağı bir yol kat ettik ve bunu da sizlerin görmesini istiyorum. Çünkü büyük bir kısmı da sizin sayenizde oldu. Bunun için de teşekkür ederim. Ee, bundan sonraki düşmanımız hepimizi ilgilendiriyor. Aslında bu da ilgilendiriyordu ama çok üzerinde duramadık. Bizim de biraz vlog acemiliğimize denk geldi. İçerik üreticisi acemiliğimize denk geldi. Ama dört kolla sarılacağız yeni düşmanımıza. Yarın bir analiz şeklinde geçecek. Pazartesi düşmanla ben savaşmaya başlayacağım. Siz de videoyu salı izlemiş olacaksınız. Neyse, çok da uzun tutmayalım. Ben şimdi yüz abone partisine hazırlanmaya gidiyorum. Bu gece partileyeceğiz. Onun da videosu pazartesi gelecek. Arkadaşlar bir de şu yüz abone teşekkür videosunu artık isteklerinizi yazın ya. Hani gerçekleştirmek istiyorum ben de. Ee, o şekil hepinize teşekkür ederim. Yolunuz bahtınız açık olsun. Allah'a emanet. Keeps bye.